Evet arkadaşlar, Kızılkule bitti. Fethettik Kızılkule'yi. Şimdi tersaneye gidiyoruz.
Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi tek sıra halinde kenardan kenardan.
Aşağı indik çünkü. Oo, millet yüzüyor da. Oh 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 oh. Harika.
Evet arkadaşlar, geldik. Bir dakika. Burada sahilde millet yüzebiliyor. Feribotlara çıkabiliyor.
Sesli konuş valla, ben duymuyorum.
Ya şimdi.
Herkes yüzüyor da demek burada yüzmek yasak değilmiş.
Evet, burada yüzmek yasak değil. Hatta aslında çok hani kıyı olmasa burada atlanır.
Aa evet, çok güzelmiş. Gel bu tarafa.
Berrak.
Evet, berrak. Çok güzel.
Gördüğünüz gibi burada yüzülebiliyor. İstiyorsanız böyle kıyıda oturabiliyorsunuz. Botla çıkabiliyorsunuz. Tabi belirlenen yerlere kadar.
Hadi yavaş yavaş geçelim.
Evet. Gelin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi tersaneye gelmek üzereyiz.
Tersaneye geldik, yaklaştık.
Tersaneye geldik, yaklaştık. Burada Demirayaz burada.
Senden önce de kim gelmiş?
Bizim turist grubumuz. Buradalar. Evet arkadaşlar, topun üstündeyim. Gördüğünüz gibi. Komik mi? Ya o kadar çıktık buraya.
Dokunmak üzerine çıkmak yasaktır yazıyor da ondan güldüm.
Nerede?
Çabuk, çabuk, çabuk in, in, in.
Biz bugün bayağı kural çiğnedik.
Hadi yürü kural çiğne.
Şuradan, kenardan kenardan.
Hadi gel. Hadi bekliyoruz seni. Yavaş gel.
Evet arkadaşlar, az önce küçük bir illegal derken düşüyorduk yere.
Evet, düzgün yürüyeceksin. Hadi bakalım.
Doğru. Kuralları çiğnemek lazım. Adam yazmış oraya oradan geçme diye.
Ha, sen geçtin. Hadi bakalım çabuk ol, bizimkilere yetişelim.
Ama sevgili kameramanım bir Süperman gibi beni kurtardı. Süper woman.
Her zaman kurtaramayabilirim. Hadi.
Ha bir dakika. Ha, gel. Gel gel gel.
Evet, tersane yazıyor. Tophane yazıyor.
Fişek filan neyse.
Yok, o fişekler bizlik değil.
Akşam gösteri oluyor galiba. Ve aa gel gel gel. Severiz böyle. <laughs>
Evet, vallahi bulduk.
Hadi. Aa!
Zorluklarla. Ay.
Tersaneyi bulduk.
Ay vah.
Gelin. Şu az önce şuradaydık.
Evet.
Şimdi buradayız. Zordu ama.
Tamam. Hadi biraz da içeride çekeriz, tamam mı?
Evet.
Videoların devamını içeride yaparız.
Devamı içeride. Bay bay.